Ee abi konuşsana ya. Ne dedi doktor? Nesi varmış babamın?
Amnezi.
Tövbe. O ne ki?
Beyin terk yani. Emekliye ayrılmış beyin.
Ay hayırlı olsun. Baba ne alacaksın emekli ikramiyeyle?
Vah babam, vah.
E ne yapacağız şimdi?
Yayla gülü alacağız. Değil mi baba? Bana yayla gülünü alacaksın değil mi baba? Yayla gülünü.
Yayla gülü mü?
Kamelyalı hanımı yayla gülü zannediyor.
Oy!
Yok artık.
Alacağız oğlum. Sana yayla gülünü alacağız. Ama sen uslu durursan, tamam mı?
Tamam baba, uslu duracağım. Anda fermürü çekeyim. Pızıt.
Aferin.
Koskoca Korkut Ağa'nın düştüğü duruma bak. Eskiden ağzını açtığında yere göğü inleten adam şimdi bokunda boncuk sayıyor.
De haydi benim oğlum. Bugün çok yoruldun sen. Şöyle bir kendini gel bırak bakalım biraz kestir. De haydi. Ee, ee.
Ya abi yeter sen de ya. Öyle etme, üzüleyim ben. E, babam neticede.
Tamam. Bu meseleyi hallettiğimize göre gelelim şimdi asıl mevzuya.
E neymiş ki o?
Yeni göreviniz hanımlar tam da ilgi alanınıza giren bir şey. Kaan'ın yanında getirmiş olduğu o çakma imitasyon gelin. Her türlü hinliği, fesatlığı, mendeburluğu kullanacaksınız. Bütün cephanenizi bu karının üstünde harcayacaksınız. Ve onu bir an önce bu konaktan postalayacaksınız. Anlaşıldı mı?
Aman ağam ya, ben de bir şey diyeceksin dedim. Ay iş fesatlığa mendeburluğa kaldıysa Ayşe ile Möhteber abla hallederler. Sen hiç merak etme.
Asiye, size bir vakitliğine kendi aranızda kavga etmeyi yasaklıyorum. Bütün hıncınızı bu karının üstünde boşaltacaksınız. Türkmen, sen de onlara takviye kuvvet olarak destek vereceksin. Anlaşıldı mı?
Anlaşıldı abi.
Hmm. Bella'ya yapmak isteyip de yapamadığınız ne varsa bu karıya yapacaksınız.
E sen orasını hiç merak etme ağam. Sen yeter ki bizden böyle şeyler iste.
Göreviniz anlaşıldı değil mi hanımlar?
Ya ne görevi am? Biz bunu hobi olarak yapıyoruz zaten. Gelin savarlık bizim tutkumuz.
Ağam sen hiç merak etme. En fazla üç vakte kadar o karıyı paket eder konaktan yollarız eyvallah.
Aferin benim melek hanımlarım. O zaman de haydi görev başına.
Aa, sen şimdi bize iş buyurdun değil mi?
Ha canım. Estağfurullah benim Ayşem. Kavga çıkarmak sizin için bir iş mi ki ne?
Ya adam bizi nasıl da iyi tanıyor ha.
Ağam.
Ha canım.
Sen şimdi bize iş buyurduğuna göre Bizi affettin diyebilir miyiz?
Affetmek mi?
He.
Bir düşüneyim hele. Yok, daha affetmedim. Ama şimdi bunları konuşmanın vakti değil. Şimdi çocuklarımızın geleceğini düşünmenin vakti.
Ha baba beni düşün, bana yayla gülünü al baba, tamam mı baba?
Ee, benim oğlum.
Yayla gülünü al, al baba al, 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 al.
Yetti adam.
Ya vallahi heyecandan benim karnım kazındı. İki sokum bir şey yok mu? Aa, bu ne?
Ay vallahi bu yer cücesi bu sefer haklı ha Möhteber abla. Ay ben de bir heyecanlandım böyle.
Allah'ın izniyle ağamla eskisi gibi olacağız. Çok az kaldı.
Eskisi gibi olsak ne olacağız Möteber abla? Biz nikah deyince nasıl olsa başa döneceğiz.
Salak. O zaman daha da biz artık nikah lafı etmeyiz. Öyle değil mi Möhteber abla ya? Biz ne zaman bu adama resmi nikah dedik, o günden beri dirliğimiz düzenimiz kalmadı da.
He, e doğru diyorsun. Hani birimize nikah kıysa diğerinin hakkı geçecek. Yok anam, en iyisi biz bundan toptan vazgeçelim. Ya eski huzurumuza kavuşalım.
Ağam bari biraz kıyaydı. Hiç mi kıymayacak?
Ay tövbe tövbe. E sen bu hamurları yiye yiye beynin hamur oldu be Ayşe.
Hadi hadi oturun da. Oh, nikah mevzusundan kurtulduğumuza göre asli görevimize geri dönelim. Bu elmas karısını konaktan nasıl def ederiz onu düşünelim.
Bu sefer ince işçilik yaparak çalışacağız. Her ihtimali hesap edeceğiz.
Yani belayla uğraşmaktan vaz mı geçeceğiz?
Kız niye vazgeçelim ya? Onu da araya katar, elmasla beraber def ederiz. Elimize mi yapışır?
Karılar, vallahi bizden korkulur ha.
Ay pis elleriyle. Hah.
Al ye, al bitti.
Hadi biraz daha iç bakalım benim babam.
Kamil ben bu sapık dayıdan korkmaya başladım.
Karıcığım adam hastaymış işte, idare edeceğiz, ne yapalım?
Ne idare etmesi ya? Ya tamam anladım yani hoşgörülü modern bir adamsın ama bu kadar genişlikte olmaz yani. Baksana adam beni yiyecek gibi bakıyor.
E, hadi uykun gelmedi mi yayla gülüm? Kalk beraber yatak.
Oha o... <clears throat> Yani e, Kalender Beyciğim biraz ayıp olmuyor mu artık?
Evet, artık yatma vakti geldi. De haydi bakalım benim baba, benim oğlum. Bak bu gece yalnız yatacaksın diyorum sana. Tek başına, anlaşıldı mı? Hatice, ah Hatice gel buraya.
Korkut oğlumun çok uykusu geldi. Al onu götür odasına. Bu gece yalnız yatacak. Ninniyi sen söyle sonra çık.
Ben yayla gülüm olmadan yatmam ama baba.
Benim lafımı ikiletme.
Ama baba.
Ama baba. Hı.
Hmm.
Baba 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 baba.
Baba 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 baba.
Ya de haydi.
E de haydi.
Allah Allah.
Allah Allah.
Ya yürü.
E yürü. Aha, aha, yayla gülüm. Aha, aha yayla gülüm.
Tövbe estağfurullah.
Ya bir ses yankılandı sanki. Yoksa ben mi yanlış duydum dünürüm?
Sanki, sanki.
De, değil mi? Ha.
Ağam, e, seninle bir şeyler konuşmamız lazım gelir.
Gene ne var?
Yok yok, biz boyumuzun ölçüsünü aldık ha.
He. <laughs> Seninkini almak pek uzun sürmedi ama.
Komik mi?
Ağam, e, biz bu nikah meselesinden vazgeçtik. Ha tabii bizim bu kafamızı karıştıran bir takım insan kişiler oldu. Yani durgun suyu bulandırdılar tabii.
Hakikaten vazgeçtiniz öyle mi?
He ağam, vazgeçtik. Biz böyle kuma kumaya gayet iyiyiz. Resmi nikah falan istemiyoruz. Hiçbirimize kıyma.
Vallahi sizi aldığımdan beri duyduğum en mantıklı, en güzel laf aha da işte bu.
Gel eski günlerimize geri dönelim ha.
Haydi barışalım. Öpün bakalım da barışalım.
Oh.
De Ayşem tamam tamam gel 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 Möhtebe. Öp de barışalım. Ya.
Ağam benim canım.
Ha, gel bakalım Asiyem sen de. Gel. Ne oldu? O.
İnanılır gibi değil. Yine feodalite kazandı ya.
Tamam karıcığım, onlar böyle yaşamaktan mutlu, yapacak bir şey yok. Ya bu eve Rönesans'ı getiremeyeceksin. Kabullen artık bunu.
Kabullenmiyorum.
Barışmamızın şerefine yarın şöyle bir piknik yapalım diyorum. Ne dersiniz?
Vallahi mı?
Vallahi hem de ailecek, ma aile.
E o zaman karılar gidelim. İçli köfte, kısır, Arap tava, humus, baba ganoush, biberli ekmek, muhammara falan yapalım da aparatif olsun.
Ne haydi o zaman iş başına. Çok işiniz var vallahi.
Haydi.
Koş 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 koş. Bak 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 bak. Keklik gibi sektiler. Bu işin altından da bir Çapanoğlu çıkacak gibi geliyor bana. Ne dersiniz Kamelyalı Hanım?
Kalender ağam, sana da yazık vallaha. Üç tane birbirinden sevimsiz kadının var maşallah.
Halt etmişsin sen onu. Üçü de birbirinden tatlı, birbirinden heyecanlı.